6 parti, 6 taban, 6 birikimli lider. 6 farklı tecrübeden gelen isim. Şimdi bana şu hoş geliyor doğrusu. Yani bir yurttaş olarak ve bir gazeteci olarak heyecan veriyor. Ortak bir cumhurbaşkanı adayı belirlediğiniz takdirde liderlerin de başkan yardımcısı olarak bir takım sorumluluklar üstlenmesi ve bu yetkiyi böyle paylaşmanız heyecan verici geliyor bana. Bunun nasıl yapılacağına dair tartışmalar çok oldu. Cumhur İttifakı tarafı ve onları destekleyen medya da çok burada acımasızca da olsa sizleri eleştirdiler. Bunu nasıl öngörüyorsunuz efendim? Hem bu vatandaşları heyecanlandıracak, ülkenin ortak akıllı yönetim sistemini sağlamlaştıracak ama bir taraftan da bu eleştirileri de göğüsleyecek. Bana bunun mekanizmasını bir anlatır mısınız efendim? Nasıl olacak bu iş, başkan yardımcılığı meselesi?
Şimdi bu aslında nihayetinde yani otobüsün bir tane şoförü olması gerekiyor, değil mi?
Evet efendim.
Şimdi o şoför böyle kurallara uymadan, kural tanımadan, hız sınırını aşarak, otobüsü sağa sola yalpalattırarak, çamurlu batak yollara sokarak kullanması var. Bir de otobüsü kullananın, bir şoförün kurallar bazında otobüsün nereye gideceğini, nasıl bir yolculuk olacağını baştan yolcularla konuşup tam trafik kaidelerine, kurallara uygun bir şekilde ve yolcuların da içini rahat ettirecek bir şekilde otobüsü kullanması var. Aslında sistem kabaca böyle tarif edebiliriz. Şu anda hiçbir kural tanımayan, anayasayı rahatlıkla uymuyorum, saygı duymuyorum diyen Anayasa Mahkemesi kararlarına bir şoför var. Aklına gelen her şeyi yapan şoför var ama ülke işte enflasyon çamuruna, bataklığına girmiş durumda. Dış politikada çıkmaz yollara girmiş durumda. Hukukta, adalette tamamen çamura saplanmış durumda ülke. Çünkü şoför öyle bir şoför yani. Ama yeni sistemde kurallara uyan, hız limitlerine dikkat eden, şeritlerden şey yapmayan, yani tam otobüsü şeridinde kullanan bir şoförden bahsediyoruz. Şimdi bu ikisi arasında tercih aslında. Yani siz yolcu olarak 85 milyonluk Türkiye otobüsünde hangi şoförün kullandığı otobüse binmek istersiniz? Kurala uyan, dikkatli ve otobüstekilerin nereye gitmek istediğini, nasıl bir Türkiye hayal ettiğini dikkate alan bir otobüs şoförünün kullandığı bir otobüse binmek istersiniz? Yoksa ülkeyi defalarca çamura batırmış, çıkarmış, kural tanımayan, hız ihlali yapan, hızlı karar alacağım diye karar alan arkasından düzeltme kararı alarak böyle otobüsü yalpalaya yalpalaya kullanan bir şoförün otobüsüne binmek istersiniz. Bunlara bak. Tabii ki nihai bir şoför lazım. Demokrasilerde de bu lazım. Yani bizim parlamenter sistemde de ne diyoruz? Bir başbakandan bahsediyoruz değil mi? İcra yetkisi.
Evet.
Başbakan. Çünkü birisi gerekiyor. Yani nihai koordinasyonu yapacak, nihai kararı alacak bir kişi gerekiyor. Ama o kişinin bir hukuka uyması çok önemli. İki, işini istişareyle yapıyor olması çok önemli.
Dolayısıyla bizim bütün bu geçiş sürecinin yol haritası dediğimiz sistem aslında kuralları tanımlıyor. Yani o bir kişinin, otobüsü kullanan kişinin hangi durumda neler yapacağıyla ilgili kurallar ortaya koyuyor ki hep herkes önünü görsün. Ve aynı zamanda o istişare ve uzlaşı mekanizmalarını tanımlıyor. Mesela mola verdik değil mi? Mola verdikten sonra nereye doğru gidelim, ne yapalım? Oturup o molada işte oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz şoförle. Ya bak hangi yoldan gidelim, ne yapalım, ne edelim? Bak bu yol daha iyi bir yol, daha açık bir yol. Hep beraber konuşuyorsunuz. Daha bak işte duble yol, rahat, düz, fazla şey yok, engebesi yok, asfalt falan. Karar, şoför de tamam diyor. Hadi, ama o günlük yönetimi yine o yapıyor yani. Dolayısıyla bizim çalışmamız tamamen bundan ibaret. Yoksa diyorlar ki vay 6 kişi bir arabayı kullanamıyor. Kullanamaz tabii canım. Biz 6 kişi kullansın diyoruz. 6 tane cumhurbaşkanı mı olacak diyoruz. O kadar da yanıltıcı ve yalan yanlış şeyler yazıyorlar, çözüyorlar ki. Yani biz 6 tane cumhurbaşkanı mı seçiyoruz Allah aşkına? 7 tane cumhurbaşkanı. Bir tane cumhurbaşkanı olacak tabii ki. Yani otobüsün bir tane şoförü olacak. Ama o şoför otobüsü nasıl kullanacak yani? Biz ondan emin olmak istiyoruz. Güvenerek o direksiyonu emanet etmek istiyoruz. Ve şoför böyle arada istişare etsin diyoruz yani. Molalar versin, o molalarda istişare etsin istiyoruz yani.
Liderlerin başkan yardımcılığı olma bahsini konuştunuz mu hiç?
Şimdi orada birkaç tane alternatif model var. O alternatif modellerden hangisinin olacağı biraz bu adayın ismiyle veya adayın 6 genel başkandan birisi mi yoksa dışarıdan birisi mi olmasıyla ilgili konular. Dolayısıyla %5'lik bir kısım kaldı dedim ya. Mesela bu konuda %5'lik kısım. Yani genel başkanların yeni yönetim modelinde, geçiş sürecinde pozisyonu ne olsun? Hani sürecin neresinde nasıl olsunlar? Şu konuda en ufak tereddüt yok. Yani bir istişare ve uzlaşı sistemi kurmamız şart. Bu konuda mutabıkız. Ama bu uzlaşı ve istişare sisteminin modeli ne olmalı? Yani modellerden birisi evet genel başkanların Cumhurbaşkanı yardımcısı olması. Bu model en doğru model mi? Başka model olabilir mi? Diye, ama bu modeller arasındaki farklılıklar dediğim gibi aday ve adayın genel başkanlardan birisinin olup olmamasına bağlı en son nihayetinde karar verilecek hususlar. Yani bunu bugün için çok dert etmeye gerek yok. Çünkü işin ruhunda mutabıkız. İşin ruhunda ne var? Cumhurbaşkanının karar alırken kendisi destekleyen partilerin genel başkanlarıyla istişare içerisinde olması ve önemli kararlarda da uzlaşı içerisinde bu kararın alınması. Önemli olan bu yani.
Bu konuştuğunuz konulardan biri de şu mu? Başkan yardımcısı bir tane mi olsun, iki tane mi, beş tane mi, altı tane mi? Bunu da konuştunuz mu hiç?
Yani bir ara öyle bir fikir vardı. Acaba bir tane başkan, Cumhurbaşkanı yardımcısı olsun diye, ama o fikir ondan sonra o öldü o fikir. Yani şu anda gündemde değil. Yani onu gündeme getirenler var idi. Genel başkan seviyesinde değil. Bakın, genel başkanlar arasında biz bunu hiç böyle bir şey konuşmadık.
Tamam.
Genel başkanlar arasında yani bu fikir alttan geldi ama genel başkanlar seviyesinde böyle bir şey olmaz dendi, kapatıldı o konu. Yani Dolayısıyla öyle bir model yok.
O zaman
Yani burada siyasi partilerin genel başkanlarının, yani bu 6 genel başkanın Cumhurbaşkanıyla istişare ve uzlaşı içerisinde ülkeyi yönetileceği bir model var. Ama direksiyon bir tane, şoför bir tane yani.
şimdi şöyle düşünüyorum efendim ben sizi dinlerken. Şimdi sizden biriniz Cumhurbaşkanı adayı olursa 6 liderden biri, bir seneden fazladır toplanıyorsunuz.
Evet.
Birisi olursa Cumhurbaşkanı adayı ve Cumhurbaşkanı, o zaman diğer 5 liderin de başkan yardımcısı olması çok mantıki geliyor, doğru mu?
Yani olabilir, olabilir tabii.
Ama dışarıdan birisini Cumhurbaşkanı olarak seçerseniz o zaman bu başkan yardımcılığı meselesi biraz komplikasyon yaratabilir gibi geliyor.
Evet. Yani bakarız, onları hep konuşacağız işte. Bu önümüzdeki toplantı onları konuşacağız. Toplantıdan önce de tabii arkadaşlarımız kendi aralarında konuşuyorlar. Hem parti içi hem partiler arası bu konularla ilgili bir görüşme trafiği devam ediyor. Ama bunlar bana göre biraz detay.
Detay.
Yani detay. İşin ruhu önemli. Ruhu önemli. İşin ruhunda istişare var, uzlaşı var, başka bir şey yok yani.
Şöyle sorayım mı size?
Ve burada tam mutabıkız orada bakın. Burada tam mutabıkız. Yani istişare ve uzlaşı da tam mutabıkız. Orada en ufak bir sorun yok. Sadece istişare ve uzlaşı mekanizması nasıl kurulsun konusu var. Onu da bitiririz. Bir şey değil. Ya bunları bitirdik ya İsmail Bey ya. Şurada neler neler vardı burada. Oo, neler neler neler. Hepsini bitirdik yani. Ve hep olmaz diyorlardı, yürümez diyorlardı. Değil mi? Altı benzemez diyorlardı. Neler dediler, neler neler. Ben de her defasında diyor.
Seçime kadar götürebilecek misiniz?
Hatta bana dediler ki, böyle bir İstanbul'da bir gazeteci arkadaşlar olan şeyde, ya dediler çok pembe bir tablo çiziyorsunuz siz dediler. Ya dedim, benim dedim olanı daha iyi göstermek bir derdim yok yani.
Neyse o.
Ama dışarıdan belki bakıldığında evet zor ve karmaşık bir süreç ama içinde olduğumuz zaman olmaz denilenlerin hepsini yaptık. Mesela anayasa metninde mutabık kalmak mümkün değil. Yani bunun ruhunu bir sayfa yapalım, imza atalım bitsin çünkü detay indi mi anlaşamayız. Korkuları vardı değil mi? Detay indik ve anlaştık ya. Yani ortak politika metniyle alakalı ya hani 10 sayfayı geçmesin gerek yok. Detay indi mi anlaşamayız deniyordu değil mi? 2300 maddede anlaştık ya. 2300 maddede yani. Dile kolay bu. Yani olmaz, yapılamaz, yapamazlar dedikleri her şeyi yaptık. Çünkü İsmail Bey bakın şu anda var ya Türkiye'nin karşı karşıya olduğu sorun ve bu altı partinin beraberce ortaya koyduğu hedef var ya, partilerin her birisinden daha önemli. Hiçbir partinin ya da hiçbir genel başkanın kendi ferdi, münferit hedefi bu altı partinin ortak hedefinden daha kıymetli değil yani. Hiç kimse kusura bakmasın.
Türkiye herkesten büyük.
Evet. Yani ve şu andaki iktidarın tek alternatifi bu altı partinin ortak hareketi.
Bütün partilerden de büyük.
Başka bir alternatif yok. Öyle bir şey yok.
Yani eğer partiler tek tek ya benim partim ben ne olacağım, benim partim ne olacak derdine düşerse bu iş olmaz. Hep beraber Türkiye ne olacak, Türkiye için biz ne yapacağız demek zorundayız. Ve bugüne kadar bunu yürüttük, geldik bugüne kadar. Bundan sonra da bu devam edecek. Çünkü hiç kimse, hiç kimse bu birlikteliği bozulmasının vebalinin altında kalamaz. Böyle bir şey yok yani. Bunun herkes gayet iyi farkında.
Değil mi?
Böyle bir şey yok. Ha, 6 parti oturduk da bir tane parti olmadık ki. Birleşip tek parti olmadık ki. Biz Deva Partisi niye kurduk? Niye kurduk? Yani mevcut siyasi partilerle eğer bizim görüşlerimiz %100 uyuşsaydı biz giderdik arkadaşlarımıza mevcut partilerden herhangi bir tanesinin mensubu olurduk. Orada ülke için bir şeyler yapmaya çalışırdık. Biz Deva Partisi niye kurduk? Çünkü yepyeni bir siyasi harekete ihtiyaç var. Onu gördüğümüz için kurduk. Ama bugünkü sistemde birlik beraberlik olmayınca seçimi kazanmak mümkün değil. Birlik beraberlik olması lazım. Ve şu andaki iktidarın tek alternatifi bu altı partinin ortak hareketi.
Şu şekilde sormak istiyorum.
Başka bir alternatif yok.
Peki.
Dolayısıyla burada ne yapacağız? Yani buradaki ortak hedef, yani demokrasi hedefi, parlamenter sistem hedefi, altı partinin tek tek siyasi hedeflerinin hepsinden çok daha büyük, çok daha önemli bir hedef. Bu ortak Türkiye vizyonu, şurada ortaya koyduğumuz ortak Türkiye vizyonu, altı genel başkanın tek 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 ortaya koyduğu vizyonların hepsinden çok daha önemli bir vizyon. Dolayısıyla bunun bilincinde olmamız lazım hep beraber. Başka türlü yürümez. Eğer bu dertte ya beraberiz ama dur bir dakika ben ne olacağım, benim partim ne olacak falan filan, eğer bu derde düşerse partilerden birisi, o zaman Türkiye'ye yazık olur. Başka bir şey olmaz yani. Hayır, dolayısıyla hep ben baştan şunu söylüyorum.
Anladım.
Bakın bu masanın diyor bir merkez çek gücü var. Merkez çek gücü. Bu merkez çek gücü ne demek? Yani her partinin ayrı ayrı B planı bizim ortak A planımıza göre daha kötü planlar yani. Ve beraber olmanın getireceği sonuç tek tek partilerin münferit hareket ederek olacak sonuçtan çok daha büyük ve çok daha önemli ve başarılı bir sonuç.
Deva geliyor.